Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve bayat ekmeklerinizi çok lezzetli bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir tarif hazırladım. Bayat ekmek pizzası yapıyoruz ama siz bayat ekmekle yaptım demezseniz tadına bakanlar kesinlikle anlamayacaklardır farkı. Öncelikle bayat ekmeklerimizi dilimliyoruz. Büyüklüğü çok önemli değil ama çok büyük olmamasına özen gösterirseniz daha iyi sonuçlar alırsınız. Bu şekilde küçük küpler halinde bayat ekmeklerimi doğrayıp hazırlıyorum. Tarifimdeki malzeme miktarı bir bütün bayat ekmeğe göre ayarlandı. Siz yiyecek kişi sayısına göre malzeme miktarını artırıp eksiltebilirsiniz. Bir dilim de kepek ekmeğim vardı. Onu da doğradım ekmeğimin arasına, bütün ekmeğimin arasına. Daha sonra hemen sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Bir karıştırma kabı içerisine bir bardak süt ilave ediyorum. Hemen üzerine de 2 tane orta boy yumurta kırıyorum. Baharat olarak ise 1 çay kaşığı karabiber, 1 tutam kekik, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. Hemen üzerine yine 1 tatlı kaşığı da salça ilave ediyorum. Dilerseniz biber salçası kullanabilirsiniz. Seviyorsanız acı biber salçası da kullanabilirsiniz. Ben domates salçası ekledim. Eğer acı tadı seviyorsanız yine domates salçası ve acı toz biber ekleyerek de karışımı hazırlayabilirsiniz. Daha sonra yumurtalarımın ve salçamın erimesi ve diğer malzemelerle karışması için bir çırpıcıyla iyice çırptım. Daha sonrasında doğradığımız ekmeklerin üzerine karışımımızı tamamını boca ediyoruz. Hiç bekletmeden hemen ekmeklerimizi seri bir şekilde karıştırmaya geçiyoruz. Seri bir şekilde karıştırmamızın sebebi bütün ekmeklerin sosa bulanmasını istediğimiz için şu şekilde göstereyim. Dibinde birikecektir sosunuz. İyice karıştırırsak ve seri bir şekilde karıştırırsak bütün ekmeklerimiz sosla bulanmış olacak ve bayat ekmek olduğu kesinlikle anlaşılmayacak bu durumda. Ekmeklerimizi hazır ettikten sonra uygun bir tavaya bir miktar sıvı yağ aldım ve ocağıma alıyorum tavamı. Daha sonrasında hemen beklemeden hazırlamış olduğum, doğradığımız, sosladığımız ekmekleri tavamıza alıyoruz.
Tavamızın her tarafına eşit bir şekilde gelmesi için kaşığımızın sırtıyla ekmeklerimizi yayıyoruz. Hafifçe de bastırıyorum ki hem birbirine yapışsın hem de birazcık daha ince bir yapıya sahip olsun. Bu taban kısmının çok daha ince olmasını istiyorsanız birazcık daha büyük bir tava kullanabilirsiniz ve o şekilde yerleştirirseniz daha ince tabanlı bir pizzanız olacaktır. Hemen üzerine daha önceden rendeleyip hazırladığım bir kase dolusu kaşar peynirimi serpiyorum. Yine peynirlerin de eşit dağılmasına özen gösteriyorum ve tamamen ekmeklerimin üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirle kaplıyorum. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben kaşar kullandım. Hem daha iyi tutacağı için pizzamızı hem de daha çok yakıştırdığım için, ama siz dediğim gibi dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Daha sonra ince ince dilimlemiş olduğum sucuklarımı diziyorum pizzamın üzerine. Üst malzemeyi de kendi tercihinize göre, damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Biz böyle sucuklu, domatesli ve biberli bir pizza yapmak istedik. Sucukları pişer mi diye hiç dert etmeyin. Oldukça ince doğradığınız zaman gerçekten çok güzel pişiyor. Biraz sonra son halini göstereceğim. Daha sonra üzerine yine önceden doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum. Domateslerimi de aynı şekilde ince doğradım ve onları da ilave ediyorum. Varsa elinizde çeri domates de kullanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde lokmalık domatesler doğrayarak da pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir miktar tuz gezdirdim. Sosumuza tuz eklememiştim fark ettiyseniz. Bu yüzden birazcık üzerine eklemek istedim. Damak tadınıza kalmış, yine eklemek zorunda değilsiniz. Daha sonra kapağını kapatıyoruz tavamızın ve ocağımızı yarım ateşe alıyoruz. O şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Eğer vaktiniz varsa oldukça kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. O şekilde daha çok hem içini çekecektir ekmekleriniz, yani taban malzememiz, hem de daha çıtır olacaktır alt kısmı. Eğer vaktiniz yoksa da orta ateşte pişirebilirsiniz. Ben orta ateşte pişirdim ve yaklaşık bir 15 dakika sonra benim pizzam hazırdı. Ocağınızın durumuna göre ve hazırladığınız malzemenin kalınlığına göre pişirme süresi mutlaka değişecektir. Kontrollü olmakta fayda var. Üstündeki malzemeler piştiğinde ve alt kısmı kızardığında pizzanız olmuş demektir. Daha sonra hazırlamış olduğum pişen pizzamı hemen servis tabağıma alıyorum.
Kokusuyla bile inanın iştah kabartıcı oldu. Görüntüsü zaten şahane. Bir de şunu hatırlatayım. Baharatları da dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela ben kekik kullandım ama fesleğenli seviyorsanız kuru fesleğen ekleyerek de yapabilirsiniz. Hatta üzerine de serpebilirsiniz. Dediğim gibi daha önce acı da ekleyebilirsiniz pizzanıza. Malzemeler tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şu şekilde yakından da göstereyim. Kahvaltı sofralarına veya okuldan gelen acıkmış çocuklarınıza pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve en önemlisi bayat ekmek israfının önüne geçebileceğiniz harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim pizzam sabırsızlıkla bekleyen ev halkına doğru yola çıkmaya hazır. Umarım siz de denersiniz ve memnun kalırsınız tarifimden. Tarifim ve videomla ilgili görüşlerinizi eğer bana yorumlar kısmında iletirseniz mutlaka dönüş yapmaya çalışacağım. Sadece bir emoji ile yorum yaparak da videomu izlediğinizi bana hissettirebilirsiniz. O şekilde de çok memnun olurum. Bir de hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonunu tuşlayarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.